Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün 10.000 liralık bir yükleme yaptık. Sweet Bonanza'nın yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir 3000 liralık bir alımla başlayalım. Dilim dönmedi lan bir an. Hadi üzme bizi. Gerekeni yap. Alıp gidelim be. Hadi aslanım. Böyle bol bol 50x, 100x. Görürüz inşallah da boş geçiyorsun. 3x ne? 3x bizi bozar yeşilde tekte. Kötü başladık. Kötü başladık. Umarım böyle devam etmez. Sen 50x geldi. 50x geldi. Devamı. Üzümü de indir. Çok güzel. Karpuz da indi. Var mı başka? Başka bir şey gelmedi. 12 çarpan da hattı. Kazanç 4500 lira. Tertemiz. Tertemiz. 50x geldi. Götümüzü kurtardı. Devamı var mı? Hadi lan. Karpuz, muz. Yapma. Tamam. Zararda değiliz. Artıdayız. Güzel. Güzel. Şu ekranları da biraz daha düzeltirsek tadından yenmez. 3000'den devam abi. Lan 25 çarpan var lan. Devam etsin lan o ekran. Muz. Başka da bir şey gelmez. 540 lira. Kaç spin var? 5. Hızlısından bir toparlasak ekranı. Hadi oğlum, hadi. Erik gelmedi. Karpuz tekte. Erik tekte. <sighs> Son iki spin. Muz tekte. Abi niye sürekli tekte kalıyor ya? Yok. Verdiği karı bıraktı. İç 200'lük bir alım yaptım abi. Mavi tekte kaldı. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi lütfen güzel bir line ver ya. 70'i geçemedik ya takla kazancında. Oo, sıçtık. Sıçtık. Ya, o 50x'e gelmeseydi o round'du hani boktu. Çok güzel. Bomboş geçiyor. Tertemiz. Tertemiz abi. Bunda da bahsin altında verirse all-in'i basarım.
Mavi tekte. Oh oh. Abi taşak mı geçiyorsun? Amına koyayım ya. Buraya da çarpan atmaz. Çok güzel. Devam et ya. Devam et. Siktin zaten sikeceğin kadar. <sighs> Line olmuyor amına koyayım ya. Şaka gibi. 6 yeşil. Yeşiller de geldi. Çarpan at. Şu takla kazancına çarpan at. 50x geldi. Devamı Mustek'te. Mustek'te de ne kadar ödedi? 8500 lira. Yine 50x geldi. Götümüzü kurtardı. Güzel. Yine artıya çıktık. Yine artıya çıktık. Lütfen devam et. Şunu bir roundluk yapma. Erik tekte. Yine tekte bırakmaya başladı. Taşak geçiyor ya. Abi bir tur ödedin diye hemen almaya geçme ya. Abi şaka mısın ya? Lan şunların niye devamı yok? Niye bu kadar boş geçiyor? Pembe tekte. Ya bir siktir git ya. Bir siktir git ya. Çarpan yok buraya da. Çok güzel. 4000'e kadar çıktım. 50x geldi de. Geldi de devam etmedi. 50x'leri güzel atıyorsun da. Şu ekranlar da bir düzelse. Pembeler geldi. Başka 8 daha indi. İyi bari. 8 çarpan daha indi. 2400 lira daha. Bahsi çıkarttık. Bundan sonrası kar. Lütfen devam et. Üzüm tekte. Hadi hadi. Üzüm geldi. Bir artı 5 gelir mi? Bir çarpan. Yeşil indi. Bir çarpan daha. Bir çarp 6 daha indi. 6 kalp var lan. 6 kalp var lan. Bir de kalpleri patlatsaydık. Üf. 20 çarpan var. Erikler. Tamam. Ama devamı yok. Güzel. Kötü değil. Kötü değil. 1400 lira daha ödedi.
6 yeşil, 6 elma. Son spin. Devam eder mi? Etmedi. Kötü değildi burası. Güzel. 4000'den devam. Bak. Bir tur daha öde adam akıllı ya. Bir tur daha ya. Hadi. Tamam. Erikler. Yeşiller de geldi. Şu çarpanı yükseltirse 12 çarpan indi. Muz. Muz da gelsin. Muz da gelsin. Çok güzel. Mavi. Mavi gelmedi. 234 takla kazancına 17 çarpanla 4000 lira. Direkt bahsi çıkarttık. Direkt bahsi çıkarttık. Bundan sonrası kar. Hadi. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi. Boş geçme. Boş geçme. Bir artı 5 filandan gelmedi. Karpuz. Erik geldi. Karpuz. Üzüm tekte. Üzüm tekte ama çarpan çok güzel de üzüm tekte. 1300 lira daha ödedi. Son spinler. Yetmez bu. Yetmez bu. Lütfen son iki. Hadi. Son spin. Cacık. Lan tek spinde zaten bahsi çıkartıyoruz. Yani 1800 lira mı kar ya? Çarpan yok. Burası erik geldi. Başka da şey. Ya yeşil. Çok güzel 25 çarpan da attı. Tertemiz. Tertemiz. 31 çarpanla 3782 lira. Bahsi yine çıkarttık. 7 spin var. Bundan sonrası kar. Hadi oğlum. Yeşiller de iyi patladı ha. Yani bütün satın alma boyunca iyi patladı. Bir de şu pembeleri bir daha patlatsak. Bir kere patlattık. İkinci kez hadi. De çok boş geçtin bak. Zaten bahsi çıkartmıştık. Kar dedik. Hadi oğlum. 500 lira yetmez. Son spin. Bir combo lan. Muz. Amına koyayım. 4000'den devam. Şöyle bir hani 10k daha ödese alıp gideceğiz. Erik tekte. 50x geldi. Üzüm. Üzümle devam et. Başka başka da bir şey gelmez. 58 çarpan 2000 lira ödedi. İyi bari. En azından tuttuk.
Tamam, 20 çarpan var. Karpuz tekte kalıyor. Karpuz tekte kalıyor. Çıldırmalık. Çıldırmalık. Erik. Çok güzel. Şu çarpandan bir tane daha gelmedi. 740 lira. Bahsi çıkarttık sayılır. Hadi oğlum hadi. Tam bir artı 5 falan ver. O kadar şeker gösteriyorum. Bir müdahale ettim. De boş. Burası da boş. Son spin. Bu sefer bahsi çıkartamayacağız herhalde. Aynen. Hatta çıktı da. Yani bir 170 lira. Ya çekelim fişe. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Bitir şurada oyunu. Açan çarpana bak. O şekerleri en son götüne sokacağım. Boş yere atıp duruyorsun. Boş yere ekran kaplıyor. Karpuzlar da geldi. Yeşil şeker de geldi. Pembeler de geldi. Çarpanlara bak. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Kaç çarpan var? 258 takla kazancına 46 çarpanla 11.800 lira. İstediğim buydu. Tertemiz. Tertemiz abi. Oh be. 5 spin var. Devam eder mi? Yine orada yeşiller patladı. Hem de sağlam patladı. Hadi oğlum. Bir combo daha lan. Son 2 spin. Son spin. Gider ayak. Vermedi. Sıkıntı yok. 10.000'le başlamıştık. 25.000 yaptık. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.